Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün Stick War'a gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Evet gençler, biliyorsunuz ki gençler çoğu YouTuber'da önceden geliyor ama benden niye böyle geç geldiğini anlamıyorum. Galiba oyun onlara söylüyor oyun ne zaman çıkacağını, yani güncellemenin ne zaman geleceğini onlara veriyor. Bana niye vermiyor anlamadım. Gençler işte şimdi göstereyim ben size. Evet, yine Kayçu var. Bakın. Ancak yeni yeni krallar var gençler. Arkis mesela. Ne diyor? Limit on one on the battlefield diyor, bilmem. Bu gençler Arkis önceki kral galiba. Onun dışında Kaypıs'ı biliyoruz zaten. <laughs> Hiç anlatmaya gerek yok. Atreus. Gördüğünüz gibi gençler değişikliğe uğrattılar ve vuruş gücünü 35'e çıkarmışlar. Canı ise 700 olmuş. Ama orada bir duralım. Burada Spiros gençler. Önceki Atreus'un aynısı neredeyse. Sadece önceki Atreus'un aynısı, sadece kostümü değişik. Bakın gençler yine 600 canlı, 30 artı 5. Sonra King yine aynı. Tera. Evet gençler, 300 canlı bir Merik yani Merik. 20 can dolduruyor. Ben bunu almayı gerek duymuyorum. Çünkü ya 20 can nedir gençler ya? 5 can fazla yükseltmek ne alakası var? Şimdi neyse gençler. Biz oyuna başlayalım. Evet. Ben biraz yükseltmedim gençler ya. Şimdi gençler ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şunu çıkar. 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 Bu kalsın. Sonra gençler Arkis'i ver bana. Bunu da ver. Bunu da ver. Bir de son olarak gençler tabii ne olabilir? Evet. Spartan alalım. Evet gençler, ordu bundan ibaret. Evet gençler, taktiği görüyorsunuz. İki tane kral, iki tane, dört tane <laughs> kral daha doğrusu. Dört kral. Onun dışında Spartan ve Arkidon aldım. Bir de gençler ortada şey yapmak için şey almış bulunuyoruz. Şimdi başlayalım. İnşallah oyunu açar.
Tamam aç la. Gençler açmadı, Allah kahretsin. Açmadı ben seni ya. Allah senin cızırtını vermeye. Tekrar başlayalım. Evet gençler, bir kişi ya bu da kabul etti. Aa, şimdi kabul etti gençler. O güzel oldu. Evet gençler, şimdi oyun başlarsa tabii. Oyun bence kafayı yemiş. Gençler siz biriniz bir kristale gidin. Taktiğimiz böyle. Oğlum ben niye böyle bunu aldım? Ve Allah gibi bunu almışız ya. Ver oradan mı bize? Helal sana. Gençler şimdi Spearton'ı basıyoruz. Sonrasını... Abi ne ara aldın sen ama? Sen delirtme beni ha. La çocuk. Çocuk hiç komik değil yaptın. Gel Spearton'cık. İşte bu arada kostümünü koymamış. Lan Skull almış. Gel gel. Ham ham. Gel. Seni ham hamlayayım. Gel. Gel. Oğlum kendini akıllı mı zannediyorsun? Ben Skullwrath'i 3-4 vuruşta indiriyorum ha. Haberi yok. Sen bana Skullwrath'le rüyanda hasar verirsin. Gel gel. Hala kaç. Rüyasında hasar verir gençler. Hasar vermeye rüyasında görür bu. Yalnız gençler bir Spearton daha alalım. Bir tanemiz gitti maalesef. Hadi abi ama gençler biz bunu basmadan sıkıntı yaşayacağız. Miner basmadan sıkıntı yaşayacağız. Belli. Ya bu Skullwrath alıyor ama çok gıcık. Ama çok iyi misin ha sen? Ya Skullwrath alıp ne yapacaksın yani? Ya Spearton'a karşı hiçbir şey yapamıyor. Yani niye boş boş aldıysa. Neyse ben burayı alayım hele. Bir tane Spearton basacaktım da basmayayım şu an. Arkidon gel. Oğlum burayı Allah. Hüs. Kaç lan kaç. Nereye kaçıyorum ben? Ha? Ben sizin kadar korkak mıyım? Ha? Gel buraya sen. Hayrola. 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 Yok öyle. Yok öyle işler. İndiremezsin beni öyle kolay kolay. Heh.
Anam boş dur. Kaç lan. Manyak gibi gitti oraya ya bizimki. Ya git sen Allah aşkına. Es yarabbim. E ben şimdi o abi aman. Tehlikeli adam ha bu. Ya niye çek, ben buna birazcık şey yaptım ama. Bunlar geriye çekilin oğlum siz. Hiç işiniz yok sizin burada. Abi. Yapma. Bak ha. Gerçek kaşınıyor bu. Kaşınma kardeşim. Ben seni Atreus basarım, ananı yersin ha. Ha, şimdi sen bitmedin mi? Gel.
Miners, get back out there.
Bir tane sıkalım. Diğerlerinin hepsi çıksın. Beni bot sandın değil mi sen? Yok hele bot mod. Sanma. Yok bot. Beni bot sandın ama bot değilim kardeş. Ya ben niye buna bastım? Hı. Hızlı olun kazın. Şunları bir daha basalım. Aa. Kaç. Ananı yedirteceğim ben sana. Hiç kaçmana gerek yok. Gel gel. Gel ya. Gerçek gel. Saldır. Ben şimdi sana anayı yedirtmedim mi oğlum? Kaç. Gel. Gel lan. Gel gel gel. Korkma korkma gel. Geri zekalı. Hiç aklını çalıştırmıyorlar. Manyak deli mi ne? Kaç. Siz kaçın oğlum, ben burayı hallederim. Siz nereye ya? Yok öyle. Yok öyle. Yok öyle. Hemen kaçıyor musun yani? Korkaklar. Aa, ben senin. Gel gel. Gel gel. Yok korkma oğlum gel. Ben bunun ağzını burnunu kırırım la, nedir bu? Gel gel.
Dur burada. Kim artistlik sallıyor bu? Gençler hayrola yani bu kime artistlik taslıyor anlamadım. Neyse. Şimdi sen nane yedin. Aa, para yine yok. Tamam. Onun 3 tanesi elmasa gitmiş. Neyse işte. Yalnız. Bir saniye durdurmam lazım gençler, geliyorum. Evet gençler. Bir sıkıntı gösterdi ama sıkıntı olmadığını gördüm. Heh, şimdi. Sen nane yedin. Hiç boşuna gelme buraya. Nane yedin sen. Boşu boşu. Ay salak. Ya siz artırıyorsa da müdahale ediyorsunuz ya. Ahlaksızlar. Ahlaksız size. Ahlaksız. Ahlaksız. Hayrola. Abi. Çok kötü. Kaç. Bunlar beni korkutmaya çalışıyor ama. Kendini ne sanıyorsun sen? Hayrola sen kendini ne sanıyorsun acaba? Abi öldüm lan. Aha. Öldük şimdi. Sen ne sanıyorsun kendini? Kendine bir şey sanıyor. La gençler ölüyoruz lan. La dalın lan. Saldır. Saldırın oğlum. Hayvanlar ya. Yürü. Git işe. Mühendisler durun burada. Sen de dur. Siz de durun burada. Ben buna gününü göstereceğim. Adam akıllı durmayı bilmiyor demek. Tamam. Bir sıkıntı değil. Ben gider döverim bunu. Gel sen dur. Sen gel gel. Onun kaçıyor abi. Yalnız hepimizi haşar etmiş bu ya. Ya ben niye bu kadar böyle konuştum? Ya salak gibi böyle konuştuk. Olacağı bu. Bak hala geliyor. Hala geliyor. Utanmaz. Gel gel buraya. Hala kaçıyor bir de. Dur dur. Utanmaz. Geri zekalı. Bak dağlarım gel. Dayak yersin ha. Çocuk dayak yersin bak, gelme buraya. Oo, artık 269'a düştü gençler.
Ona ne yiyecek bu? En sonuna ne yiyecek? Doğru düzgün durmayı bilmiyor demek. Ben ona düzgün durdurmayı öğretirim. Gel bütün hepsini alıyoruz. Abi yalnız bir saldırsam var ya. Bu ordu talan. Üst talan oldu. Ordular talan oldu. Gençliğim bak yalan da oldu. Dal oğlum. Durun. Tamam burada. Buradasınız. Tamam sakin. Buradayız. Bir yere kaçmıyoruz. Tamam bu kadar yeter oğlum. Saçmaladık biz de ama. Kendine bir şey zannetti. Zannetme bir şey kendine. Abi. Uf. Atreus'un kralı geldi mi? Ay Atreus'un diyorum. Spiros geldi mi? Geldi. Bittin sen şimdi. Sen şimdi bittin. Yani bana bulaşmanın bedelini ödeyeceksin. Yalnız bir tane daha madenci basmam lazım. Çünkü adam sayısı bir tane fazla tutacak. Az tutacak. Bir tane madenci adam daha faydalı. Ya şimdi sen nane yiyeceksin kardeşim. Dur dur dur. Ya da dur. Dur. Hayçu gel. Ne oğlum? Aha. Dalın. Reis dalıyorsunuz. Durmak yok. Ağızlarına burnlarını kırın. Bizim biraz şey oldu gençler ama. Sıkıntı olmaz inşallah size. Aha sen bittin. Git bitti oğlum bu. Bitti bitti. Boşuna geliyor gençler. Arkadaşlar. Son bir kere daha ateş. Vay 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 vay. Aferin. Koçlarıma benim. Bitti. Bitti gençler. Evet gençler. Kazandım. Evet gençler, bir videonun daha sonuna gelmek üzereyiz. Evet. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.